Evet arkadaşlar, ne yapmıştım? Az önce video çekmiştim arkadaşlar. Şunu biraz sesini kısalım. Ne yapmıştım? Bir çay bardağı pirinci üç bardak suyla haşlamıştım. Arkasından bir kaseye biraz süt koyup iki kaşık pirinç unu ile onu açtım ve pirinç ununu bu pirinçli karışıma eklemiştim. Uuu, çok kabardı. Daha sonra yaklaşık on dakika bunu böyle karıştırdım. Bir büyük bardak şekeri ekliyorum. Bir küçük e, paket vanilya ekledim. Siz vanilya eklemeyebilirsiniz de. Ben bunu ne yapıyorum? Sütlaç yapıyorum. Sütlaca ilk defa ben pirinç unu koydum. iki kaşık arkadaşlar. Şimdi burada ne kadar süt var? Yaklaşık dört su bardağından hafif az bir süt var. Eğer bunu bir litre süt ile yapmak isterseniz iki çay bardağı pirinci bir litre suyla haşlıyorsunuz. bir litre süt koyuyorsunuz. üç kaşık pirinç unu koyuyorsunuz. iki kaşık şeker koyuyorsunuz. Benim ölçülerim yarım olduğu için ben bir çay bardağı pirinci üç çay bardağı su ile önce on dakika haşladım. Daha sonra bir kaseye bir bardak süt alıp iki kaşık pirinç unu ile onu ezdim. Bunun içerisine döktüm. Şimdi bir büyük su bardağı dolusu şeker döktüm. Bunu karıştırıyorum. Yaklaşık dört veya beş kase çıkabilir. Kaseleri ayarladım. Sütlaç yapıyorum. Soğuduktan sonra üzerine tarçın dökebilirsiniz veya fıstık varsa robottan geçebilirsiniz ya da ceviz var bizde, robottan geçip üzerine dökebiliriz. Yaklaşık benim ilk başladığından itibaren, pirinci suda haşlamamdan itibaren toplam yapış sürem arkadaşlar yirmi dakikayı buldu. Aceleye gerek yok. Yavaş yavaş sütlacı pişiriyoruz. on dakika kadar pirinç ve suyu haşladım. beş dakika pirinç unu ile karıştırdım. Diğer beş dakika şekeri koydum ve şeker, süt, vanilya, pirinç unu, pirinci, süt karıştırıyorum. Hafif daha kıvam alacak. Aslında buna isterseniz irmik de koyabilirsiniz de şu an irmik de denemek istemiyorum. Ya da bu karışıma irmik koymazsanız, pirinç, şey, pirinç koymazsanız irmik koyarsanız irmikli su tatlısı olur.